Sevdiğim kızın boy fobisi olduğu için benimle çıkmaması. Evet.
Kalk bakayım.
Hayır, bir şey söyleyeceğim.
Oğlum kalksana.
Bu arada isminiz neydi?
Kartal.
Kartal. İlginç isim.
Nesi ilginç senin?
Hatırlaması zor, ayrıca unutması çok kolay.
Murat Boz on senelik jüri neredeyse, sen ise daha dünkü jürisin.
Benimle röportaj yaptığın günleri hatırlatırım.
Nasıl çok duygusaldır. Yağmur yağdığında biz aşıklar için şarkı yaparız. Çok romantik. Of, of.
Siz yağmur yağdığında romantik oldu dersiniz. Biz yağmur yağdığında garibanlar düşmesin deriz.
Ben bir sakinleştirici alacaktım.
Çok geçmiş olsun. Neyiniz var? Kocanız mı aldatıyor?
Ne alakası var? Ben evli bile değilim. Seyahate çıkacağım, uçak korkusu var bende.
E bende de Allah korkusu var. İlaç kullanıyor muyum?
Şuursuz zenginleriz biz, sana ne? Vermek istedim verdim. Sana mı soracağım?
Onu sormadım zaten.
Ee, demek modellik.
Evet.
Çok Kaç modeldiniz?
Hangi bölüm? Tarih. Tarih pek ilgi alanım değil. Ben daha çok bugünle ilgileniyorum. Bugünü anlamak için geçmişe bakmak gerekir derler. Ben bugüne bakıp geleceği planlamayı tercih ederim.
Dönmedin. Dönmüyorum aga.
O zaman aynı parayı alıyoruz. Ben de dönmüyorum bundan sonra. Bir de ya.
Dönmeyince para kesiliyor mu?
Kesiliyor tabii.
Yemin et.
Tabii. Ben mesela dönmüyorum. Acun uzaktan bana böyle yapıyor.
Kes.
I wanna rock right now. Okay.
Babana ne diyeyim? Muhittin boyun devrilsin. Babana ne diyeyim ulan?
Bu gece başım ağrımıyor de.
Sen ne kadar değişmişsin bir yılda ya.
Ah, bu köprünün altından ne sular geçti abi.
Büyüt. Olayı büyüt.
Bu zaten en çok da yeni nesil erkeklerde problem. Hep böyle büyüyecek zannediyorlar.
Hospedeira, arranjo outro lugar.
Minha senhora, a classe económica está lotada.
Desculpe, eu não vou viajar ao lado de um negro. Faça qualquer coisa.
Eu vou falar com o comandante. O comandante manda dizer que conseguimos arranjar lugar na primeira classe. Ah, e pede imensas desculpas. Realmente é inconcebível um passageiro viajar ao lado de uma pessoa tão desprezível. Senhor, acompanhe, por favor.
Ya bir kadın sana şöyle seslense ne dersin Seval?
Allah aşkına nasıl seslen?
Gidiyorum sensizliğe. Gidiyorum ülkemden. Ne istersin benden?
Ya telefon getirsene, yurt dışında çok ucuz oluyor diyorlar.
Evet.
Sinema tarihi senin gibi bir aptal görmemiştir arkadaşım.
Ama ne yönetmenler gördü.